Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayında Türkiye'nin yeni arayışlarını ve bunun Kürtlere nasıl yansıyacağına dair olası gelişmeleri konuşacağız. Cahit Mervan'la konuşacağız ve Cahit Mervan karşımda. Şimdi bazı teknik sorunlar çıkabilir çünkü yayından önce biraz denedik. Bazı ufak aksamalar oldu. Belki yayın esnasında da olursa kusura bakmayın. Merhaba Cahit.
Merhaba Ahmet. Doğrusu teknikte bu kadar iç içe olmamıza rağmen böyle bir teknik sorun yaşamamız da biraz komik bir durum yarattı. Ama olsun.
Evet.
Umarım iyi bir yayın olur.
Şimdi sesimiz birbirimize iyi geliyor sanki. Benim sesim iyi geliyorsa
Evet, ben senin sesini net alıyorum.
tamam. Eğer bir aksama olursa da artık seyircilerimiz kusura bakmasın. Düzeltmeye çalışırız yani. Şimdi şöyle bir şey yazdık. Yani bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra Türkiye yeni bazı arayışlara girdi. Bazıları diyor ki bu savaşı Türkiye bir fırsata çevirmek istiyor. Yani hem bölgesel ilişkilerini yenilemek, yeniden düzenlemek, düzeltmek istiyor ki bu çerçevede bazı ülkelerle, işte İsrail ile NATO çerçevesinde Amerika, Avrupa ülkeleriyle, yani bunu bir fırsata çevirip dünyadaki itibarını tekrardan yükseltmek istiyor. Eskiden ne kadar itibarı varsa o ayrı bir tartışma konusu. Ve doğalında da şöyle bir soru akla geliyor. Tabii bu olursa, yani Türkiye'nin bu hesapları eğer kısmen veya istediği gibi gelişirse bunun Kürtlere hem Türkiye içerisinde hem de bölgesel bazda Kürtlere nasıl yansıyacağı konuşulur. Yani bir tartışma konusu, oradan başlayalım istersen.
Evet, tabii bu üzerine çok konuşulması, tartışılması gereken bir konu. Ukrayna Savaşı varmadan önce aslında Türkiye Arap Baharı'yla birlikte farklı beklentiler içindeydi. Kısaca şunu söyleyebiliriz. Arap Baharı başladığı zaman Erdoğan ve Türkiye adeta kurtarıcı olarak gözüküyordu. Ancak Türkiye'nin anti-Kürt politikası, Selefist çıkışları ve yayılmacı politikası çok kısa bir süre içerisinde Arap Baharı'nın değerlerinden uzaklaşan ve daha çok da yayılmacı ve işgalci bir devlet olduğu ortaya çıktı. Böylelikle Türkiye kendisini Arap Baharı'nda beklendiğinin aksine değerli bir yalnızlığa mahkum etti.
Evet.
Bu değerli yalnızlığın esas nedeni ise Kürtlere karşı uyguladığı soykırım politikası ve buradan hareketle yayılmacı ve işgalci bir politikaydı. Şimdi tabii aradan 10-12 yıl sonra Türkiye kendisi için yeni bir fırsatın çıktığını düşünüyor. Çünkü bu değerli yalnızlıkta işte Suriye'de çok büyük problemler yaşadı. Koalisyon içerisinde, yani DAEŞ karşı koalisyon içerisinde büyük problemler yaşadı. Bunun dışında Rusya ile Çok bir takım grip ilişkiler içine girdi. S-400 füzelerini aldı. Burada Rusya, Türkiye'yi adeta NATO içerisinde problem çıkaran yaramaz bir çocuk gibi kullanmaya çalıştı. Doğu Akdeniz'de az önce söyledim bir ciddi bir kriz oldu. Libya'ya terör ihraç etti. Hatta en son döneme kadar bile Azerbaycan, Ermenistan meselesinde adeta terör ihraç eden, yabancı savaşçıyı ihraç eden bir güç konumundaydı. Türkiye bu Ukrayna Savaşı'yla beraber içine düştüğü bu değerli yalnızlıktan acaba çıkabilir miyim diye bir arayış içerisinde. Aslında bu arayış Ukrayna Savaşı'ndan birkaç ay önce başlamıştı. Hatırlarsın.
Ama bu bir şeye mi dönüştü? Yani bu beklediği bir fırsat mıydı?
Hayır, hala, hayır, hala dönüşmüş değil. Yani hala Türkiye o değerli, kendi deyimle değerli yalnızlık içerisinde hala istediği şekilde bölge devletleriyle, bölgesel güçlerle ve küresel güçlerle optimal bir politik hat oluşturmuş değil. Hala o birkaç yıl önceki, yani hem Amerika'yı hem Rusya'yı kullanırım, her ikisine şantaj yaparım, kendi bulunacağı politik durumdan yararlanarak bu arada Kürtleri soykırıma uğratırım politikasından vazgeçmiş değil. Bundan dönmek istiyor. Yani şöyle dönmek istiyor. Bu değerli yalnızlığı kırmak, bu kuşatmayı kırmak, kendi etrafındaki bu kuşatmayı kırmak, kendi önüne koyduğu hedeflere bu kuşatmayı kırarak devam etmek istiyor. Yani şunu demek istiyorum. Yani bu krizi gerekçe sayarak, bu krizi bir fırsat kullanarak NATO devletleriyle olan ilişkilerini düzeltmek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri'yle olan ilişkilerini düzeltmek istiyor. Aynı zamanda bu ilişkileri Rusya'ya karşı da kullanmak istiyor. Yani işte adeta Rusya ve NATO arasında, Amerika Birleşik Devletleri arasında bir tampon devlet, bir ara ülke konumuna gelip her iki güçten yararlanmak istiyor.
Rol.
Ama bu tabii birçok politik nedeniyle bu olasılık dışı tabii.
Bir köprü olmak istiyor. Niye olasılık dışı? Yani Türkiye'nin bagajlarından dolayı mı?
Çünkü bir, Türkiye tabii bagajlardan dolayı, ikincisi ise yani 24 Şubat'ta Rusya Ukrayna'ya saldırdığı zaman ve saldırıdan sonra küresel anlamda durum tümüyle değişti. Yani bu saldırı sadece bir devletin bir başka ülkenin belli topraklarını işgal etme, el koyma veya orada yeni bir takım özel bölgeler ve devlete ilan etmesi değil. Bu savaş iki güç arasında öteden beri var olan hegemonya savaşının yeni bir biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Yani biraz belki açarsak şöyle, Rusya Ukrayna'ya saldırı başlattığı andan itibaren NATO direkt devreye girdi. Amerika Birleşik Devletleri devreye girdi. Kendi ordusunu yani göndermedi ama Ukrayna'nın Rusya'ya karşı savaşmasında ihtiyaç duyduğu bütün silahları gönderdi. Ayrıca tabii çok konuşulmadı bu konu belki de, NATO'nun gizli ordusu Ukrayna'ya girdi. Yani şunu söylemek gerekir. Gizli ordu dedim, nedeni şu, hemen bütün NATO üyesi ülkeler Ukrayna'ya gönüllü olarak gidip savaşacak insanlara müsaade edeceklerini söylediler. Aslında Yani 3-5 kişi belki böyle gönüllü çıkabilir ama 30-40 bin tane gönüllüden bahsediliyor. Bu da şu demektir. NATO fiili olarak Ukrayna'da Rusya'ya karşı savaşı örgütlüyor ve savaşın bir tarafı haline geldi. Yani bir taraftan Almanya, İngiltere, Fransa gibi ülkeler, hatta İsveç gibi ülkeler Ukrayna'ya silah gönderirken diğer taraftan bu silahları kullanacak elemanlar da gönderildi. Bu nedenle tabii ambargo başladı, politik aksiyonlar başladı, spor yarışmalarına kadar yansıdı. Hatta öyle bir hal aldı ki neredeyse Pushkin'in eserleri Batı'da yasaklanmaya başladı. Rusların bir takım dükkanları, iş yerleri saldırıya uğradı. Yani şunu demek istiyorum. Savaş iki devlet arasında olmaktan çıkıp çok küresel anlamda herkesi ilgilendiren ve derin bir takım sonuçlar olan bir hal aldı. Bu nedenle Türkiye istese de istemese de hem kendi bagajlarından dolayı hem de NATO içinde NATO üyesi olmasından dolayı bu durumu, yani ikili oynarım, bu durumu uzun süre devam ettiremeyecek. Yani günün sonunda Türkiye bir tercih yapmak zorunda kalacak diye düşünüyorum. Tabii bu tercih Türkiye açısından çok da kolay bir tercih değil. Çünkü yani bir taraftan İdlib'de işte Bab ve Azaz hattında Rusya ile iş tutuyor. Diğer taraftan Amerika ile Suriye'de çatışma veya yer yer işbirliği halinde. Öte taraftan Kürt soykırımı konusunda ısrarını devam ettiriyor. Yani hem bir taraftan siz Amerikancı kampta yer alıp diğer taraftan Rusya ile Orta Doğu'da iş kurtarmanız bize zor gibi gözüküyor. Yani bu şuna benziyor. Türkiye Birinci Dünya Savaşı'nda şöyle bir politika izlemişti. Yani o savaşın tozu dumanı içerisinde Ermeni, Asuri, Süryani soykırımını gerçekleştirdi. Hatta savaş biterken 1919'da Karadeniz'de Rum, Pontus halkını ortadan kaldırdı. İkinci Dünya Savaşı'na doğru giderken aslında Koçgiri de buna dahil etmek gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı'na giderken ise Kürt isyanlarını bastırmakla kalmadı. Aynı zamanda 37-38'de Dersim'de büyük bir soykırıma imza attı. Yani Türkiye hem her iki savaşta da, her iki dönemde de bunu denedi ve bundan yararlanmak istedi. Aslında benzeri bir durumu Arap Baharı'nda da yapmak istedi. Yani Arap Baharı'nda Türkiye'nin beklentileri çok büyüktü. Ancak Kürtlerin burada bir aktör olarak sahasına çıkması, Kürt Özgürlük Hareketi'nin diretli ve stratejik hamleleri Türkiye'yi engelledi ve Türkiye'nin önünü kesti. O nedenle şimdi Türkiye tekrar acaba bu kriz döneminde ben bu iki güç arasındaki çatışmadan bir fırsat bana doğar mı? Bu fırsattan yararlanabilirim diye büyük bir çaba içerisinde. Tabii
Nasıl bir fırsat bekliyor? Yani bu fırsatı ki yani Diyelim ki istediği gibi bazı fırsatlar çıksa kafadaki hesap ne? Yani örneğin bunun Kürtlere yansıması nasıl olacak? Diğer bölgesel güçlere yansıması nasıl olabilir? Onlar nasıl bir şey tasarlıyor?
Yani bence şunu tasarlıyor, yani Türk devletinin, Türkiye'nin misak-ı milli sınırlarını ta Kerkük'e, Musul'a kadar, hatta Basra'ya kadar götürmeyi hesaplıyor. Yani Kuzeydoğu Suriye'nin bir bütün olarak işgal edilmesi, hatta Halep'e kadar inilmesini hesap ediliyor.
Hı hı.
Rakka'ya kadar inilmeyi hesap ediliyor. Tabii bu hesabı yapmak başka bir şey. Bunun real sahada karşılığı olması başka bir şey.
Yapmak başka bir şey.
Biliyoruz ki bu tür devletler, yani aklı melekene yetirmiş devletler, akıl tutulması yaşayan devletler bu tür hamleler yapmak isterler, bu tür işgal hareketine girişmek isterler. Şimdi tabii Rusya'da tıpkı Türkiye gibi ve Türkiye tıpkı Rusya gibi yeni bir imparatorluk peşinde. Yani Rusya'nın Ukrayna işgali ve hareketi aslında Putin'in şahsında Rusya'nın tekrar diriltilmesi ve bir imparator haline gelmesiyle de alakalı bir durumdu.
Hı hı.
Türkiye'de bu var zaten. Türkiye bundan çok önce başladı. Yani Kuzeydoğu Suriye'yi işgal etmek, oradan Güney Kürdistan'a sarkmak, hatta Şengal'i işgal etmek ve onun üzerinden Musul ve Kerkük'e yürümek Türkiye'nin gündeminde. Çünkü hatırlarsın 2011 ve 2012'de Erdoğan şöyle diyordu. Diyordu ki bizi getirip 750 bin metrekare hapsettiler. Bu olamaz diyordu.
Hı.
Yani şu andaki Türkiye'nin siyasi kastediyor.
Şey, yani Lozan'a itiraz ediyor.
Evet, aslında bu tabii şu yeni yaşam alanları bize lazım. Çünkü Hitler de bunu söylüyor. Diyordu ki Almanlar, Almanya'nın toprağı Almanlara yetmiyor. Bize yeni yaşam alanları lazım. Bunun için biz sınırlarımızı genişletmemiz gerekiyor. Yeni topraklar edinmemiz gerekiyor. Aslında kodlar aynı. Yani Türkiye'nin şu anda izlediği politika aynı şey. Yani Türkiye bu stratejide bir değişiklik yapmış değil. Şunu bekliyor Türkiye. Bu kriz ne kadar derinleşirse, bu savaş ne kadar derinleşirse her iki gücün bana ona ihtiyacı çoğalacak diye düşünüyor. Tabii tam tersi de olabilir. Çünkü dün de bir programda konuştuk, işte bulunduk. Şudur, her kriz ve savaş sadece sömürgecilere, işgalcilere fırsat sunmaz. Kendi kaderini belirleme hakkı için mücadele eden halklara da büyük fırsatlar sunabilir.
Hı.
Çünkü örneğin Birinci Dünya Savaşı'nda da böyle oldu. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda savaşı bittiği zaman savaşı başlatan, işgali başlatanların hesapları tutmadı. Tam aksine gelişmeler oldu.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum.
Evet.
Türkiye bu savaş ve kriz ortamından başka toprakları işgal edip kendi misak-ı sınırlarına katmak isterken kendi toprak parçasından bir takım alanları yitirmek zorunda kalabilir. Yani bu çok komik geliyor ama belki bazıları için şu an nereden çıktı böyle bir fikir?
Evet.
Ama bir kez ok yaydan çıktığı zaman yani nereye gideceği, neye çarpacağı, nasıl sonuçlar çıkaracağı belli değil. Çünkü şu anda Ukrayna krizi kontrollü gidiyor.
Evet.
Yani hem Rusya hem de Amerika ve NATO krizi ve savaşı bir şekilde kontrolü götürüyorlar.
Hı hı.
Çünkü Ukrayna'da mümkün olduğunca Rusya'yı meşgul eden bir strateji izliyorlar. Ama bunun ilerlemek böyle yürüyeceği kim söyleyebilir ki?
Evet.
Arap Baharı da başladığı zaman da çok herkes farklı düşünüyordu ama çok kısa bir zamanda birçok ülkeyi içine alan, altı sonuçlara neden olan ülkelerin haritasını değiştiren sonuçlar ortaya çıkarttı.
Evet.
O nedenle Türkiye şu hesabı yaparken Kürtler de şöyle hesaplar yapıyor. Bu krize sıkışmış Türkiye'ye karşı işgal edilen toprakları kurtarma, özgürleştirme hesapları yapıyor. Yani sadece hesap yapan Türkiye değil.
Evet. Onu soracaktım zaten sana. Yani çok konuşulabilir aslında bu mesele ama biliyoruz ki Türkiye'nin bütün arayışları, yani bütün stratejileri ve taktikleri Kürt karşıtı bir motivasyonla gelişiyor. Yani eğer falanca güçle ilişkilenmek veya ilişkilerini bozmak istiyorsa bunun motivasyonu Kürtlerle ilgilidir. Şimdi bu yeni denklemde işte hesaplarını anlatmaya çalıştım, özetledim ve buna karşı Kürtlerin durumu ne? Genel anlamda söylüyorum. Ve daha doğrusu da ne olabilir, ne olmalıdır? Yani bu hesapların tümüyle boşa çıkarılması ve bu yeni denklemde artık Kürtlerin de kesinleşmiş bir statüye kavuşması için.
Evet, tabii bu çok stratejik bir durum. Yani senin sorduğun soru gerçekten bir hazır reçetemiz yok elimizde. Böyle birkaç cümleyle yanıtlamak imkansız gibi.
Evet.
Şu anda tabii gelen haberler şunu gösteriyor. Türkiye Güney Kürdistan sınırının üzerine ciddi yığınak yapıyor. Yani yeni bir işgal saldırısı her an başlatabilir Güney Kürdistan'a yönelik. Öte taraftan Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik de gün aşırı saldırılarda bulunuyor.
Evet.
Az önce de baktım, tekrardan çok ağır şekilde aynen İsa ve E4 karayolunu bombalıyor.
Evet.
Tabii fakat burada Türkiye'yi şunu unutmamak gerekiyor. Türkiye geçmişe göre güçlü değil. Krize ve savaşa rağmen güçlü değil. Çünkü Türkiye'nin ekonomisinde çok ciddi bir çöküntü var. Türkiye'nin siyasi yapılanmasında merkezinde bir parçalanma var. Hatta şunu söyleyebiliriz, eğer Türkiye'nin iktidar blokunda bile uyumlu bir çalışma yok şu anda. Yani Türkiye birkaç yıl öncesine göre birliğini, yani o Kürt, anti-Kürt ulusal birliğini bir parça kırıldı orası.
Evet.
Yani orası bir parça kırıldı. Ciddi manada uluslararası güçlerden de bu konuda ne kadar destek alıp almayacağı konusuna da hala tartışma götürüyor. Şimdi denedi, birkaç kez denedi. İşte Gare meselesi 23 Nisan'dan bu yana devam eden saldırılar, işte daha geniş bir alanda askeri hareketler oldu. Ama istediği sonuçları elde edemedi. Bu da tabii Kürtlere şu ortaya çıkarıyor.
Evet.
Ya bizim karşımızdaki bu işgalci güç bu kadar tekniğe rağmen, bu kadar savaş gücüne rağmen çok az sayıdaki bir savaşçı Kürt direnişçisini ortadan kaldıramıyorsa o zaman bize de tarihi fırsatlar çıkabilir diye düşünmesi gerekiyor. Bütün Kürt dinamikler.
Evet.
Çünkü burada sadece tehlike altında olan kuzey değil, sadece Kuzeydoğu Suriye değil, Rojava değil. Güney de tehlike altında. Yani Türkiye 2023'e doğru gerçekten Musul ve Kerkük'e kadar uzanmak istiyor. O zaman Kürtler bu tarihsel dönemde, bu tarihsel momentte şunu yapmak zorundalar. Yani birliklerini sağlamak zorundalar. Bu çok kolay değil tabii.
Evet.
Yani Kürtler, Kürt politik yapılanmasındaki parçalanmaya baktığında çok kolay gözükmüyor. Ancak bu denendi. Bu ne birkaç deneme yapıldı. 2013 bunun bir örneğidir yani. O nedenle eğer Kürtler kendi aralarında birliklerini oluşturur, ortak bir strateji oluştururlarsa bu uluslararası kriz ve savaş ortamında evet hem Kuzeydoğu Suriye'nin, Rojava'nın statüsünün sağlamlaştırılması, hem Güney Kürdistan, Federal Kürdistan'ın statüsünün sağlamlaştırılması hem de Kuzeyde Türkiye'de Kürt sorunun çözümü için önemli gelişmeler yol açabilirler. Çünkü hani biz hep şöyle düşünüyoruz. Bak mesela 2017 referandumdan sonra Güney Kürdistan %40 topraklarını kaybetti. Bu kaybın en büyük nedeni şuydu.
En önemli topraklar.
Kürtler arası ulusal birliği olmayıştan kaynaklanıyordu. Yani KDP veya Hevler'deki yönetim hiç kimseye danışmadan aslında böyle bir adım attı. Halbuki böylesine adımlar bir ulusun ortak kararıyla gerçekleşmesi gerekiyor. Eğer ortak karar olmuş olsaydı sonuçları da ortak şekilde savunulacak ve asla bu topraklar kaybedilmeyecekti. Şimdi Bağdat yönetimi mesela Güney Kürdistan, Federal Kürdistan'ın federal yapısını vilayet düzeyine indirgemek istiyor. Eğer Kürtler sadece yani şunu söyleyeyim, sadece Irak'ta yani Güney Kürdistan'da eğer kendi bir sadece orasını için düşünelim, kendi birliklerini oluşturamazlarsa parçalı bir şekilde Bağdat'a giderek şu anda Cumhurbaşkanı seçiminde böyle gözüküyor. Gerçekten bu Güney Kürdistan'ın şu anda mevcut statüsünün bile kaybedilmesine yol açabilir. O nedenle herkes bir parça aklını başına toplaması gerekiyor.
Evet.
Yani burada tehlike altında olan sadece Rojava, sadece Kuzey Kürtleri, sadece Rojava değil. Esas tehlike altında olan bence Federal Kürdistan. Şu anda var olan statünün cidden ortadan kaldırılması gündemde.
Evet. Evet.
Yani bir taraftan Türkiye saldırıyor.
Son bir şey daha, evet, kusura bakma. Son bir soru da ekleyerek yani toparlanmanı isteyeceğim.
Bu arada bir şey sorayım bana. Ben şeyimi, telefonu ters mi döndürmem gerekir yoksa?
Yok yok, artık bu şeye kadar geldik artık 1 2 3 dakika var.
Okey. Tamam.
<laughs> Bir dahaki programda onu şey yaparız.
Tamam. Tamam, okey. Tamam.
Şimdi yani Türkiye'nin hesapları o Kürtlerin durumunu anlattın. Bir de Kürtlerin dünya güçlerinden nasıl faydalanması, yani bir yandan biliyorsun işte NATO var, Batı bloku var, bir yandan Rusya ve işte müttefikleri var.
Kürtlerin de bu iki güç arasındaki pozisyonu, yani bir tarafı seçip diğer tarafla ilişki bozmaktansa bu denklemden nasıl faydalanması gerektiğini de özetlesen o konuda da görüşlerini son olarak iyi olur. Artık kapatalım çünkü 20 dakika falan oluyor.
Evet.
Bir teknik arıza olmadan bitirelim.
Tamam. Şimdi tabii Kürtler sol çocukluk dönemlerinde, sol çocukluk hastalıkla başarı çok oldu yani. Hani Kürtlerin şöyle bir lüksü yok. Yani NATO'cu mu olayım, Rusyacı mı olayım, Çinci mi olayım diye böyle bir lüksleri yok. Sonuçta Kürtler dünyanın merkezinde bulunuyorlar. Merkezi bir yerde bulunuyorlar. Önemli enerji koridorunun üzerinde oturuyorlar. Yani hem petrol hem su ve güneş enerjisinin üzerine oturuyorlar. Çözülmemiş bir sorundan bahsediyoruz. Dört büyük ülkeyi ilgilendiriyor. İki büyük, iki alt ülke, iki bölgesel güç var. İran ve Türkiye. Irak ve şu anda parçalanmış durumda, Suriye durumu ortada. Herkesin ilgi ve ilgisinin olduğu bir yerdeler. O nedenle Kürtler herkes gibi kendi üzerinde yaşadıkları topraklar ve o halklarla birlikte kendi çıkarlarını gözeten bir politika yürütmek zorundalar. Bu çıkarlar Makyavelist çıkarlar olarak bahsetmiyorum.
Evet.
Yani işte ben başkalarının ülkesini işgal etme, başkalarının toprağına el koyma olarak algılamıyorum. Hayır, yaşadıkları topraklar üzerinde özgür ve eşit demokratik bir gelecek inşa etmek üzerinde herkesle ilişki kurmak, ilişki içerisinde olmak o doğal haklarıdır. Yani burada örneğin Ukrayna Savaşı'nda Kürtlerin taraf tutması diye bir durum olamaz.
Evet.
Çünkü böyle bir lüksümüz yok. Biz Kürtler gerçekten hem NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'yle hem Rusya hem Çin, Şangay Beşlisi'yle demokratik müzakereci anlamda diyalog üzerinden ilişkilerini geliştirmek zorundalar. Avrupa Birliği'yle. Çünkü böylesi bir dünyada yaşıyoruz. Yani herkesin birbiriyle çatışacağı zaman ilişki olduğu içinde olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Yani bakın mesela Türkiye bunu kullanıyor işte Rusya ile ilişki kuruyor, NATO ile ama Avrupa Birliği üzerinden ilişki kuruyor.
Evet.
Kötülük yaratmak için, büyük kötülük yaratmak için yapıyor. Kürtler ise bu ilişkileri iyilik yapmak üzerinden yapmak istiyorlar. Yani kendi yaşadıkları topraklar üzerinde özgürce yaşamak istiyorlar. Bunun için NATO ile de ilişki kurabilirler, Amerika Birleşik Devletleri'yle ilişki kurabilirler, Rusya ile de. Ama burada esas olan şu, biz dışarıdan kurtarıcı beklememiz gerekiyor. Yani bizim böyle bir lüksümüz yok.
Hı hı.
Bakın 2017'de de aynen böyle oldu. Yani Federal Kürdistan toprakları kaybedilirken bazen dışarıdan kurtarıcı bekledi. 2014'te DAEŞ güçleri Şengal, Mahmur, Hevler üzerine yürürken Güneyli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz dışarıdan kurtarıcı bekliyorlardı.
Evet.
Senin öz gücün yoksa, senin öz savunman yoksa, senin öz gücüne değerli, örgütlü bir gücün yoksa kimse seni gelip kurtarmaz. Hatta Ukrayna meselesine bakın, Rusya Ukrayna'ya girdiği zaman Ukrayna'da bazı güçler NATO'nun direkt müdahale edeceğini düşünüyorlardı.
Evet.
Evet. Ses gitti. Sesim geliyor mu? Evet. Ses geliyor mu acaba?
Ama etmedi diye. Yani şunu, evet, beklenmedik bir telefon geldi ondan dolayı. Neyse son cümlesini söyleyeyim.
Sesim son <laughs> Evet.
Son cümlesini söyleyeyim. Çok karmaşık bir süreç yaşıyoruz. Bu nedenle biz evimizin içini bir kez düzenlemek ve buradaki öz savunma hatlarını güçlendirmek zorundayız. Ve dünyanın gerisiyle de açık şeffaf ilişki kurmak üzere gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Şimdi başka bir telefon gelmeden hemen seni yayından alıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zaten bitireceğiz artık.
Tamam, sağ ol, teşekkürler.
Herhalde konuyu konuştuk. Önümüzdeki günlerde belki daha detaylı yine başka konular, yani aynı çerçevede ama başka sorular çerçevesi başlığında tartışırız. Teşekkürler, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Cahit Mervan'ı dinlediniz. Yani Türkiye yeni durumu nasıl bir fırsata çevirmek istiyor? Bunu Kürtlere karşı nasıl kullanacak? Buna karşı Kürtler ne yapmalı? Bu çok geniş bir soru ve çok tartışılması gereken bir konu. Önümüzdeki yayınlarda tekrar bu konuyu mercek altına alacağız.